Selamlar sevgili gençler. Bugünkü videoda formülasyon uzmanı nedir? İlaç geliştiren kişi kimdir? Görevleri nelerdir? Ondan bahsedeceğiz. Çok merak ettiğiniz soruları cevaplıyorum bugün. Ben Gökçehan Pürsöken. Bu videoları sizler için Basel, İsviçre'den çekiyorum. İlaç geliştiren bir kişiye ilaç endüstrisinde formülasyon uzmanı veya formülasyon uzman yardımcısı denir. Gelin bakalım başka ne detayları varmış, ne tür görevleri varmış formülasyon uzmanının. Öncelikle şuradan başlamakta fayda var. Formülasyon ismi nereden gelir? Neden biz bu kişilere formülasyon uzmanı diyoruz? Bir kek yapım örneğini düşünecek olursak nelere ihtiyacınız vardır? Un, yumurta, şeker, yoğurt veya süt ve bunların hepsinin toplamı bir formüldür. İşte ilaç sektöründe de bir ilaç üretebilmek için bu şurup olur, tablet olur, kapsül olur veya sadece toz karışımları olur. Bunların da bir formüle ihtiyacı vardır. Bu formülde neler vardır? Bir, etken madde dediğimiz A P I olarak geçen İngilizcesi Active Pharmaceutical Ingredient. İkinci kısımda ise yardımcı maddeler olarak geçen excipients denen bir kısımdan oluşur. Siz eğer merak edip de prospektüsleri açıp okuduğunuz zaman içeride görürsünüz. İşte diyelim ki bir ağrı kesici ibuprofenden bahsedecek olursak yanında da muhakkak bazı yardımcı maddeler olacak ki o bir tablet haline getirilebilsin. İşte formülasyon uzmanı da etken madde ile yardımcı maddelerin karışımı, üretim metotlarını, üretimin kendisini, bu maddeler arasındaki kimyasal etkileşimi, fiziksel etkileşimleri tartan, araştıran ve bunların üretimini, stabil bir şekilde üretimini olanak sağlayan Ar-Ge uzmanıdır. Hatırlarsanız bir video daha çekmiştim geçen yaz hatta. Ar-Ge analitik ve Ar-Ge formülasyondan oluşur. Ar-Ge'deki iki görevler diye bahsetmiştim. Şimdi bugünkü videoda yalnızca formülasyon uzmanına odaklanacağız. Analitik üzerine başka bir video çekeceğim sizler için. Şimdi bakalım Ar-Ge formülasyon uzmanları ne tür alanlarda çalışırlarmış? Bir Ar-Ge uzmanı, Türkiye'den bahsedecek olursak, jenerik firmalarda çalışabilir, inovatör firmalarda çalışabilir, C R O, C D M O geçen kısaltmaları, Clinical Research Organization veya fason üretimler gibi üretimlerde çalışabilir, nanoteknoloji alanında çalışabilir, biyoteknoloji alanında çalışabilir, hatta ve hatta tıbbi cihazların geliştirilmesinde de çalışabilir. Yani formülasyon uzmanı dediğimiz zaman sadece aklınıza Türkiye'deki jenerik üretim şekline gelmesin. Onun dışında formülasyon uzmanları tüm dünyayı düşünecek olursak çok çeşitli alanlarda işlev görürler ve katkılarını Ar-Ge'ye sağlarlar.
Peki onun dışında başka yerlerde çalışabilirler mi diye sorabilirsiniz. Örneğin siz diyelim ki ilaç etken maddenin, yani bir ilaç keşfine, etken maddenin keşfine katkıda bulunmak istiyorsunuz. O zaman yöneleceğiniz alan formülasyondan ziyade esasen organik kimya olacaktır. Veya medisinal kimya diye de geçen bazı kimya bölümlerinde bu verilebiliyor ders olarak ama genelde esasen eczacılık bölümlerinde verilen bir derstir medisinal kimya. Bu da ilaç etken maddenin sentezine yönelik dersler alırsınız ve o alanda uzmanlaşırsınız. O yüzden ikisini karıştırmamak lazım. Bir tanesi formülasyon uzmanı, bugünkü videonun konusu. Diğerisi ise ilaç etken maddenin üretimine, keşfine, sentezine yönelik bir branştır. Bu ikisi farklı branşlardır. Onun bir altını çizmek istiyorum sizler için. Avrupa için düşünecek olursak, Avrupa'daki insanlara genelde formülasyoncu denmez. Bu Türkçe bir kavramdır. Formülasyoncu yerine başka kelimeler kullanılır. Örneğin İngilizce olarak örnek verecek olursam, iş tanımlarınızda göreceğiniz olan title, ünvan, Development Scientist olacaktır. Scientist in Development veya Pharmaceutical Development. Çünkü ilaç geliştirmenin İngilizcesi Pharmaceutical Development olarak geçtiği için sizler de orada bir developer olacaksınız. Nasıl ki software developer gibi bir ünvan görüyorsanız internette, aynı şekilde ilaç geliştiren kişilere de Pharmaceutical Development Expert denebiliyor, developer denebiliyor, Scientist in Pharmaceutical Development denilebiliyor İngilizce'de. Şimdi Almanca konuşulan ülkelere bakacak olursak Almanca'da daha ilginç bir kelime daha var. Formülasyon uzmanları için kullanılan. O kelime de Galenika. Galenika kelimesi Yunan filozof ve bilim insanı Galen'den geliyor ve Galenik kendi metotları demek oluyor. Yani Galen'in uğraştığı metotlar ve onun peşinden gelen takipçileri ve onun metotlarını uygulayan bilim insanlarına Galenika deniyor. Yani çok ilginç bir kavram Almanca'da kullanılıyor. O yüzden şaşırmayın. Ola ki Almanya'da ilanlara bakarsınız, karşınıza bir anda Galenika çıkar veya Entwickler. Entwickler de developer'ın Almancasıdır. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız ilanlarda şaşırmayın. Formülasyoncu anlamına gelir temel anlamda. Peki Ar Ge'deki Galenik laboratuvarında bir formülasyon uzmanının görevleri nelerdir? Gün içinde nelerle uğraşır? En temelinde bir formülasyon uzmanı öncelikle ilaç etken maddeyle çalışacağı için bu ilaç etken maddeyi araştırması gerekir. Ne demek istiyorum araştırması gerekir derken? Bu ilaç etken maddenin örneğin erime noktası nedir? Nem miktarı ne kadardır? Belirli bir uyumsuzluğu var mıdır diğer yardımcı maddelerle? P H önemliyse eğer sizin için P H değeri kaçtır bunun çözeltisinin? Genelde etken maddeler toz şeklinde elimize geçtiği için bu tozlarla bizim çalışmamız gerekir.
Bu tozların doğal olarak basılabilirliği de önemlidir eğer tablet yapacaksanız örneğin. Özetle kimyasal ve fiziksel özellikleri bu ilaç etken maddenin kesinlikle araştırılmalı. Eğer bilinmiyorsa da bunlar test edilmesi gerekir. Bu da formülasyon uzmanının görevidir diyebiliriz. Analitikle ilgili kısımlar, örneğin miktar tayini, yani tayinle ilgili kısımlardan formülasyoncu sorumlu değildir. Onun yerine Ar-Ge analitiğe numune verilir ve Ar-Ge analitikte etken madde üzerine araştırmalar, özellikle analiz amaçlı araştırmalar yapılmaya başlar. Formülasyoncunun görevi bu bütün değerleri, etken maddeye dair bütün bilgileri toparlayarak özellikle formülasyon denemeleri esnasında bu bilgileri iyice değerlendirerek bunları yerinde kullanmasıdır. Bu birinci görevi. İkinci görevi, etken maddeyi iyice tanıdıktan sonra yardımcı maddelerin seçimidir. Şimdi yardımcı maddeleri bizler seçerken bunlar ne diye sorabilirsiniz. Şimdi merak edenler için diyelim ki bir kutu ilaç var evde ve açtınız prospektüsü. Orada muhakkak yardımcı maddeler listelenmiştir. İçinde neler var diye merak ettiğiniz zaman bakarsınız. Şimdi mannitol olabilir, selüloz olabilir, laktoz olabilir örneğin. Bu tür maddeler içerisinde zaten listelenmiştir. İlaç firmaları prospektüslerde bu maddeleri muhakkak yazmakla yükümlüdür. O yüzden görebilirsiniz net bir şekilde. Bu yardımcı maddelerin seçimi de tahmin edersiniz ki ilaç etken maddeye bağlıdır. İlaç etkene göre yardımcı maddeleri seçtik, karar verdik. Bunları başka videoda anlatacağım. Ondan sonraki aşamada şu, bu deneylerin planlanması. Çünkü plansız, programsız, şunu şununla karıştırın, bunu bununla karıştırın diye bir şey söz konusu değil. Programlı gitmeniz gerekir, sistematik gitmeniz gerekir. Bunlar için metotlar vardır. Örneğin Design of Experiment diye de geçen D O E diye kısaltılır. Böyle bir metot vardır. Üretim metotları, koyduğunuz maddeler, madde miktarları gibi şeylerle deneyinizi dizayn edersiniz. Böyle bir metot kullanmıyorsanız eğer, daha basit işte deneme yanılma yaparsanız daha fazla deneye ihtiyaç duyarsınız. Hedef ürüne ulaşana kadar tahmin edersiniz ki. O yüzden genelde Ar-Ge'lerde mantıklı olarak Design of Experiment tarzı bir deney düzeni kurulur ve bu deneyler sırasıyla peş peşe üretilerek analiz edilir. Bu en mantıklı prensiptir örneğin. Formülasyon uzmanı aynı zamanda bir plan yazmakla da yükümlüdür. Şimdi bu takım liderinin görevi de olabilir formülasyondaki ama genel itibariyle formülasyon uzmanı hem bu işlemleri yaptığı için hem ilaç etken madde, yardımcı madde, işte bu deneyin planlanması, üretim şekli vesaire. O sebeple formülasyon uzmanının bu dosyaları tamamlaması en mantıklı çözümdür açıkçası. Çünkü birebir de her gün çalışan bir insandan bahsediyoruz.
Bu da Development Plan olarak geçer. Yani deney planlaması diye çevirebilirsiniz. Geliştirme planlaması olarak düşünebilirsiniz. Bu deneylerin ki sistematik olarak gidebilin. Sonra formülasyon uzmanı üretimde kullanacağı cihazların temizliğine bakar, kontrol eder. Eğer eksik gördüğü cihaz varsa zamanında bunları temin etmesi gerekir. Yedek parça sipariş edilmesi gereken cihazlar varsa bunlara ön ayak olması gerekir. Yani özetle kullandığı cihazların iyi bir koşulda olması da formülasyon uzmanının sorumluluğu altındadır. Tahmin edersiniz, her gün laboratuvara gidip çıkıyorsunuz. En fazla o cihazla haşır neşir olanlar sizlersiniz. O yüzden de sizden beklenir. Eğer o cihazda bir arıza varsa da zamanında teknik servise bunu bildirmeniz gerekir. Formülasyon uzmanının yanında çalışan örneğin bir teknisyen veya operatör olabilir. Yani her şeyi tek başına yapmak zorunda kalmayabilirsiniz. Küçük firmalarda formülasyon uzmanları işte tartımdır, işte cihazların kontrolü vesaire kendisi yaparken daha büyük firmalarda teknisyen veya operatör gibi bir yardımcınız da olabilir. Bu da işinizi çok kolaylaştırır açıkçası. Siz daha bilimsel şeylere odaklanırken operatör işte diyelim ki tartımları alabilir, cihazları kontrol edebilir, eksik olan herhangi bir madde varsa bunları zamanında temin edebilir. O yüzden işinizi kolaylaştıracak bir kişidir ve saygı duyulması gereken bir kişidir. Çünkü sizin sağ kolunuz işlevi görür teknisyenler, operatörler. Kesinlikle ve kesinlikle Ar-Ge ortamlarında çok saygı duyulması gereken bir iş koludur. Onun da altını çizmek istiyorum burada. Küçümsememek gerekir. Ama tutun ki böyle bir yardımcınız yok ve her şeyi sizin kendiniz yapmanız gerekecek. Öyle bir durumda işte cihazları kontrol ettikten sonra etken maddeyle yardımcı maddelerinizi temin edip bunları tartıp karıştırdıktan sonra artık sizler cihazla üretim yapacağınız cihazlara yönelirsiniz. Ve diyelim ki katı dozaj formları için granülasyon yapılır, kurutulur, baskı yapılır veya direkt baskıya geçilir. Bu cihazların her birinin kullanımını çok iyi bir şekilde öğrenmeniz gerekir. Bir uzmanım diye her şeyi bir operatöre veya teknisyene bırakamazsınız. Kaldı ki sizin yardımcınız yoksa ve yalnız başınıza çalışmanız gerekiyorsa, uzman da olsanız o cihazların her şeyini ıncı ıncı ıncığını bilmeniz gerekir. Bunu bilmeyen insanlar çünkü çok zorlanırlar. Günün birinde yükseldiniz diyelim ki takım lideri oldunuz veya Ar-Ge müdürü oldunuz. E, altınızda çalışan insanların, ekibinizin ne yaptığını anlamıyorsunuz. Bir cihazda problem var, siz çözmeniz gerekiyor, çözemiyorsunuz. Ar-Ge müdürlerinde hele de direkt işte okuldan veya üniversiteden doktorasını yapıp direkt Ar-Ge müdürü olan insanlarda Avrupa'da en fazla sıkıntı çekilen yan bu. Çünkü teknik anlamda bilgileri yeterli değil. Yani elleriyle çalıştıkları süre çok az olduğu için her şey kağıt üzerinde kalmış. Bunlara da zaten teoretisyen falan denir ve biraz küçük görülür. Yani sadece doktora ünvanıyla ben bu işi kıvırırım diye düşünmemek lazım.
Gerçekten o cihazlarla çalışmış olmak, o cihazların A'dan Z'ye bilmek, bir sıkıntısı varsa çözebilmek bir Ar-Ge müdürünün de görevi olmalıdır. Yani sırf masa başından insanlara şunu yap böyle yap direktifler vererek değil, günün birinde sizler ekibinizi eğitebilecek durumda da olmanız gerekir. Çünkü bu olmazsa insanlar size saygı da duymuyorlar. Bir üretim esnasında sıkıntıyla karşılaştınız. Ondan sonra ekibinizden birisi size çağıracak, ya işte bilmem kim bey, bilmem kim hanım, ya ben çözemiyorum, çıkamadım işin içinden, olmuyor, basılmıyor, üretilmiyor gibi bir sorunla size gelecekler. E siz şey mi diyeceksiniz? Yani üretilmiyorsa üretilmiyorsudur. Ne yapalım yani, kısmet değilmiş mi <laughs> diyeceksiniz. <laughs> Öyle bir şey söz konusu değil. Sizin bir çözüm üretmeniz gerekebilir. Bu çözüm üretebilmek için de tabii ki sizin o konuya hakim olmanız gerekir. Çok güzel bir anekdot var. İkinci Ar-Ge müdürüm olan Ersin Bey'e buradan selamlar. Bana demişti ki zamanında, Gökçen, o cihazları, yaptığın işi o kadar iyi öğren ki temelden itibaren kariyerinde yükseldiğin takdirde kimse sana yanlış bilgi veremesin, maval okuyamasın. Sen bu işe hakim ol ki kimse seni yanıltamasın demişti. Ve bu hep kulağıma küpe oldu. Ne iş yaparsam yapayım en temelde bir operatörün bildiği yaptığı işi bilmem gerektiğini farkındayım. Bir uzmanın bildiği işi bilmem gerektiğini de farkındayım. Bu şekilde kendinizi yetiştirirseniz kariyerinizde yükseldikçe daha az sorunla karşılaşacağınızdan emin olabilirsiniz. Bu anekdotu paylaştıktan sonra başka ne görevleri vardır diye düşünebilirsiniz formülasyon uzmanının. Ar-Ge'de, Galenik Laboratuvarında çalışıyorsunuz, üretim yapıyorsunuz. Orada üretim esnasında gerçekleşecek olan tüm kontrollerden, bunlara in-process kontrol denir. Bu kontrollerden siz sorumlusunuz. Siz veya teknisyen, ikinizden birisi yapması gerekir. Diyelim ki yine tabletten örnek vereceğim. Çok yaygındır çünkü. Tabletler dünyadaki ilaç miktarının yüzde seksenini oluştururlar. Diyelim ki elinizde bir tablet var, üretmişsiniz, gayet güzel duruyor. İşte bunların fiziksel özelliklerini test etmeniz gerekir. Diyelim ki dağılmasına bakmanız gerekir, sertliğine bakmanız gerekir, boyutlarını, kalınlığını ölçmeniz gerekir. Bunları siz yaparsınız. In-process kontrol adı altında formülasyon uzmanı veya teknisyen üstlenir. Diyelim ki şahane bir ürün ürettiniz, artık tamam dediniz, bu son deneydi, yaptık, bitti. Bu artık stabilite için uygun, bunu test edebiliriz. İşte stabilite için o numunenin hazırlanması da sizin görevinizdir. Bu ne demek? Stabilite için bir ürün ürettiniz. Bu şurup olabilir, tablet olabilir. Her seferinde tekrarlamayacağım. Bu ürünü şişelenmesi, blisterlenmesi veya kutulanması, paketlenmesi sizin sorumluluğunuzdadır. Aynı şekilde bunun etiketlenmesi de.
Etiketlenmeden siz bir ürünü stabilite dolabına koyarsanız nereden bileceksiniz? Zaten kimya laboratuvarlarında ilk kural şudur. Etiketsiz hiçbir şey masa üzerinde kalmamalıdır. Eğer varsa dökülür veya çöpe atılır veya recycle'a verilir. O sebeple aynı prensipten devam edecek olursak her bir stabilite ürünü etiketlenmelidir doğru şekilde. Kaç derecede, yüzde kaç nem stabilite odasına konulacağı, bunlar da formülasyon uzmanının sorumluluğundadır. Demin bahsettiğim analitik laboratuvarına numune verilmesi, orada bu numunelerin test edildikten sonra bu sonuçların değerlendirilmesi, raporlanması aynı şekilde formülasyon uzmanının sorumluluğundadır. Yani proje bazlı olarak düşünebilirsiniz. Bir ürün geliştirilmesi bir projedir. Şimdi bu projede farklı departmanlar rol alır. Sizler de formülasyon uzmanı olduğunuz için bu farklı departmanları bir araya getirmekle de yükümlüsünüz. Çünkü geliştiren kişi sizsiniz. Bakın, temelde ürünü geliştiren kişi sizsiniz ve diğer departmanlar analitik olur, ruhsatlandırma, sonrasında üretim, rutin üretim. Bu departmanlarla sürekli iletişim halinde olmanız çok önemli ki birbirinize destek olun. İşte eksik bir gedik bir şey varsa, bir problem varsa ürünle ilgili hemen iletişime geçebilin diye, ki geç olmadan bu ürün diyelim ki üretildi ama bazı kısımlar aksak veya üretimde problemler var. Bu sebeple tekrar Ar Ge'ye dönen ürünler olabiliyor. Yani diyorlar ki Ar Ge'den çıktı artık, tamam bu artık rutin üretilebilir. Fakat eksik gedik bir şeyler var üretimde. Ürün üretilemiyor, stabil değil. Olmuyor yani. Kesinlikle biz bunu artık piyasaya süremeyiz. İşte o aşamada tekrar formülasyon uzmanına dönüş yapılır. Sen ne yaptın orada? <laughs> Bir şeyler ters gidiyor. Bu ürün üretilmiyor diye size hesap sorabilirler. Bir sonraki videoda sizlere üretimde formülasyon uzmanının rolü nedir? Nasıl kilit bir rol oynar onu anlatacağım sevgili gençler. Umarım faydalı olmuştur bu video. Çok daha fazla formülasyon uzmanının görevleri var ama temelde bilmeniz gerekenler bunlar. Umarım hoşunuza gitmiştir, videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Yorum yapmayı, abone olmayı ihmal etmeyin. Formülasyon videolarına devam edeceğiz sevgili gençler. Görüşmek üzere diyorum.